Düştü.
Ana Uzi Berat. Çok merak ediyorum ben.
Abi bizim adam tava yedi bu Arap.
Yazın bunu, birazdan leşi önümüzde olacak. O kutusu var ya. Bu adam hile mi? Aa, yine bana sıkıyor lan. Sıkıyor.
Abi bu hile bizim adamı direkt vurdu. Eğim.
Tamam, tavalayan bu. Tavalayan bu. Aynen aynen. Beni görmedi bu tarafa geçerken ve hemen bana bakacak bak. Hileciler biliyorsunuz. Şeref. Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir PUBG Mobile videosu diyerek özlediğimizi düşündüğümüz halimizle, yani One Man Squad halimizle militariye doğru düşüyoruz. Yeni evin ilk hava aydınlık videosu diyebilirim. Arkamdaki perdeyi görüyorsunuz dostlar. Bunun sebebi arkamda şu anda cam olduğu için. Bir dakika, adam düşmedi mi buraya? Güneş öyle bir vuruyor ki resmen ben sıla dünyasından fırlamış birisi gibi böyle nurlar içerisinde görünüyorum. O yüzden mecburiyetten dostlar orası eğer çekimi sabah yapıyorsam kapalı kalacak. Tabi odanın dizaynı bitene kadar sadece bu şekilde. Orada militerinin tam üstünden geçiyordu adam o... Aha. Adam olmaması imkansız diyecek. Bir dakika. Şu bir. Şöyle iki. Tamam, burada var. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sesimde eko var. Yazıp durmayın. Var yani. Bir dakika. Lan ölsene, ağzına tükürdüm. Immortal. Dün yayında delirttiler beni. Eko var, yankı var. Eko var, yankı var. Dostlar eşya yok, ne yapayım? Videolara hiçbir şeyi, yayınları aksatmamak için ne yaptım? Bilgisayar masasını koydum gibi başladım dostlar. Başka bir şey yapmadım. Yani eko olur tabi. Odada bir şey yok ki. Çevremi görseniz şu an bomboş yani. Tamam. Vallahi lütfen, o yüzden Eko'ya yani birkaç gün, işte bir hafta kadar sabredelim lütfen. Ben videolarımı aksatmayacağım, hiç merak etmeyin. Bir dakika. Yani ağzına, o bizim düşürdüğüm arka tarafta birisi koşuyor, onu da gördüm. Ona şöyle bir açlayalım. Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, gözlerimi doldur. Benim gözlerime kasvet hayalim o. Aha. Adamı duydum, içeri girmiş. Buradan çıkıyor. Gel öyle. Hadi bakayım, tamam.
Ananı avradını.
Tertemiz.
Lan Vural.
Abi ne oluyor?
Vural.
Ne yaptın?
Ne yapıyorsun lan Vural?
<laughs> Vallahi oyun oynuyorum, sen ne yapıyorsun?
Eyvallah, videoda mısın abim?
<laughs> Videodayım abi, evet, kusura bakma vallahi.
Eline sağlık. Sizde yok. Yok yok yok, sorun yok.
Senin eline sağlık abi.
Hadi kendine iyi bak, görüşürüz.
Tamam abicim, hakkını helal et, hoşça kal. Hakkını helal et.
Helal olsun, hadi görüşürüz.
Hadi eyvallah. <laughs> Ulan ya aga be. Abi nereden bilebilirsin ki böyle severleri? Fehim'di sanırım. Fehim abime buradan kocaman tekrardan selamlarımı ve saygılarımı iletiyorum. Devam edelim. Ön tarafta bayağı bir fight var. Özellikle C tarafı bayağı yoğun. Çok fight dönüyor burada bu arada. Bu ne abi? Orası var. Ön taraf da var. Şöyle bir bakalım şuradan neler oluyor burada. Neler oluyor hayatta? Bir de bir rüya gerçek olsa olsa. Bir boostum içeyim. Önümde bayağı ayak sesi var. Hepsini duyuyorum. Araba.
Baba ne alakalı? Oo, araba. Ben alabilir miyim onu? Abi adamın içinden geçtiler orada. Ne oluyor ya? Şöyle bir tane bomba tutturursam çok tatlı olur ama. Aha, kaçanlar var. Hadi ana çaktım. Lan yine mi var? Oğlum kaç tane var? <laughs> Lan oğlum podyum mu lan burası? Allah Allah. Şimdi bu C'de minimum alt C'de 3 kişi var dostlar ama diğer tarafları bilmiyoruz. Buraya da öyle rushlamak istemiyorum. Vallahi bugün bir win alamadım, yeter ya. Hele lay lay lay. Ne oluyor orada? Aa. Tamam. Bir can. Çok güzel, çok güzel. Şunu finishleyebilirsem çok tatlı olacak. Öyle artık Allah cezasını versin senin ya. Senin gibi rakip olmaz olsun ya. Utanmaz arlanmaz ya. Yaşamayı bu kadar seviyor mu? Dur bakayım. Şöyle tamam, az daha kilimi kaptırıyordum. Dur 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 dur. Ortalık karışacak vaziyet alın dostlar. Vallahi sıkıldım ama ya burada. Önüm. Bir dakika. Gel hele. Lan bu bot ağzına tüküreyim, botmuş o. Az daha bot yoluna gidiyordum yemin ederim. Tamam, alt C hala var. Solumda ayak sesi var. Bir dakika. Oğlum sosisliyseniz sosisliliğinizi bilin. Saçma sapan yerlerden çıkıveriyorsunuz ya. Killerimin çalınabileceğini hissettiğimden bunları bir finishleyeyim. Bunu da ben bitireceğim. Dur. Kilim gel. Kilim gel. Pıs pıs pıs. Tamam. Bunların hiç çıkası yok ya dostlar. Vallahi size bir şey diyeyim mi? Hiç adamlar var ya. Aa! Allah belanı vermesin senin. Aklımı aldın. Ağzına tükürdüm. Aa, sıçtım. Oy. Bak şu an terlemeye başladım çünkü gerçekten arkalandığımı düşündüm ya. Ebesiz bot. Valla bu botun ebesi yok. Bu botun var olduğunu iddia edenin de ebesi yok. Dostlar var ya, hiç burada beklemeye gerek yok. Suluttan mermi araklayabilirsem gidelim bunları ya tepede bekleyelim çıkışlarını ya da köprüde bekleyelim. Ne var burada? Ver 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 ver. Sıkarı ver. Pencere bana bakmasın. Kar 98'i almayacağım. Önce bir elektrik direğinden şöyle bir info alacağım dostlar. Olmadı çıkacağım, tepede bekleyeceğim. 3 kişinin beklediği eve girmeyeceğim yani. Şu an onların istediği oyunu onlara vermeyeceğim. Bu arada dostlar çok sevdiğinizi biliyorum ama One Man Squad videolarımızın böyle son gaz %100 heyecanlı bir şekilde devamının gelmesini istiyorsak ve izlerken keyif alıyorsak şu andan itibaren birer like atarsanız bana büyük bir destek olmuş oluyorsunuz. Şimdiden atan herkese kocaman teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Bak şimdi buradan birisi kar deniyor. Oo, üstte de adamlar.
Aman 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 aman. Üstte de adamlar gelmiş. Benim buradan acilen şu buggy'yi alıp gitmeme izin verin. Daha da bir şey demiyorum bak. Valla ben aslında yok. Evladım ben bu dünyadan değil. <laughs> Tamam gidelim hadi gidelim. Let's go let's go let's go let's go let's go. Adamlar tepede bu arada. Bak şu köprüyü bir tuttum mu var ya. Yer misin yemez misin? Evet o nasıl bir sıkma? Zıplıyor mu lan onlar? Vay arkadaş ya, dur bakayım. Selamun aleyküm guys.
Duydular bu <clears throat> Selamünaleyküm kardeş.
Aleykümselam abi. Abi lütfen vurma.
Aleykümselam kardeş, o ses ne?
Abi lütfen vurma.
Bana bak, içeride adamlar var, ben onları köprüde bekleyeceğim, sakın müdahale etmiyorsunuz, tamam mı?
Geliyorum.
Abi senin bak yine binebilir.
Vuruyorum vuruyorum.
Tamam ben sana bir araba bulurum, arkadaşını alırsın.
İn.
Bak şimdi burada kimseye dokunma, tamam mı?
He.
Arkadaşına söyle o da gelsin ama kimse...
Abi bizim adam düştü.
Ana Uzi Berat. Ha. Tamam, kimseye sakın dokunma.
Ama öldü ya.
Kimseye sakın, tamam mı? Ne olursa olsun.
Direkt. Tamam tamam 3x vereyim mi?
Sakın ateş etme. Ver evet, evet 3x'i ver evet.
He, nasıl kafasını sallıyor.
Hay Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya. Şimdi bunlar bir gelsin bakayım köprüden nasıl geçecekler, çok merak ediyorum ben. Oo bizim Berat'a tava attı Topix.
Abi bizim adam tava yedi bu Araplardan.
Değil mi değil mi? Ben de onu diyecek.
Tava yedi.
Tamam tamam, ben göstereceğim ona tava atmayı şimdi.
Evet abi.
Onlar bizim orada dostlar kardeşimize tava at. O ne lan? Oğlum adam sıvılar dünyasından çıkıyor. Botla bu. Dur. Bir dakika, bir dakika. Tamam, zaten içeride bir tane ekip kalmıştı dostlar. O ekip illa da buradan geçecek. Zaten 3 kişi kalmıştı orada, hatırlıyor musun? 3 kişi evdeydi ya, onlardan bir tanesi bu. İsmi de numaralardan oluşuyor, tamam mı? Arap bayrağı var. İsmi de numaralardan oluşuyor. Yazın bunu, birazdan leşi önümüzde olacak. O kutusu var ya. Bir dakika. Yatın lan aşağı. Nerede lan o numaralısı yok, bir dakika. Büyük ihtimalle onun takımı zaten. Şöyle sıradan şunlara bir tava neymiş gösterelim. Gel gel. Gel, Türk tavasının tadına bakmak ister misin? Ağzına tükürdüm. Aa, o ne lan? Nereden sıkıyor lan? M24 sıkıyor değil mi o? M24 değil mi bu? Arabaya sıktı şimdi de, gördünüz mü? Bu adam hile mi? Aa, yine bana sıkıyor lan.
Abi o sis içi nereden görüyor ya?
He ben de onu... Dur. Oğlum ben de onu diyorum, hile değil mi bu?
Yo yo.
Benim olduğum yere sıkıyor.
Abi bu hile bizim adamı direkt vurdu. Eğim.
Tamam, tavalayan bu. Tavalayan bu. Aynen aynen. Görme var adamda.
Bilmiyorum. Aa,
M4'ünü bana... Teşekkür ederim, çok tatlısın. Ya bu topik hileci var ya.
aa. Başka.
Oo bak yine sıkıyor.
Abi adam bize deniyor ya.
Abi inanılmaz dostlar.
Bize deniyor.
Tamam. Dostlar demek ki tamam, biz onu şimdi sonra yakalarız da dur şuradan bir ayrılalım. Adam görüyor abi, yoksa arkadaşları köprüden geldi de kendi niye geçmedi madem öyle alttan bize pikliyor. Topik valek kullanıyor, yani izleme kullanıyor dostlar adam. Ama ben onun içinden geçeceğim, dur. Ha bak Hüseyin, ne olursa olsun hiç kimseye sıkmıyorsun, tamam mı? Ne olursa olsun. Dostlar böyle biraz ileri gittim, gitmiş gibi ki gelsin diye, yoksa bizi gördüğü sürece gelmeyecekti o. Şöyle köprüye bir geri döndüm, geçmiş olamaz. Daha geçmiş olamaz.
Araba yolun ortasında ne iş? Araba yolun ortasında yoktu değil mi biz geçerken? Lan nasıl ya? Oğlum adamda speed de mi var lan yoksa? Vay arkadaş lan adam görünmez mi acaba? Bak şimdi onu da düşünmüyor değilim ha. O araba orada yoktu dostlar. Çok net bir şekilde söyleyebilirim ki yoktu. Neyse bir gidelim bakalım. Abim adam yok.
Oo.
Abi dur dur dur.
Abi bu adam
Şey değil mi dostlar, o bizim geldiğimizi hileden gördü. Aha bak bak bak, gidiyor gidiyor.
izliyor ya.
Adam dostlar %1 milyon hile bu arada. %1 milyon. Şöyle şu tepeye doğru bir çıkalım. İzini kaybettim dostlar ama tepeden high ground'ı alırız. İşte high ground avantajımız Bak bak yine oradan birisi bir şey sıkıyor. Şu bölgelerden sıkanlar var dostlar. Onlara şöyle bir bakalım. Bu hileci bayağı canımızı sıkabilir ama. Lan bismillah daha çıkmadım. Yine o bak o.
Yok abi bu adam temiz değil ya. Hile.
Lan değil zaten oğlum. %100 temiz değil.
Abi bak direkt deniyor ya.
Evet. Ben bunu alacağım ya. Ben ne yapacağım ne edeceğim bunu alacağım dostlar. Hem Uzi Berat'cığımızın intikamı olacak. Ufak ufak usul usul şöyle bir yanaşayım. Bak şimdi göreceksiniz. Beni görmedi bu tarafa geçerken ve hemen bana bakacak bak. Hileciler biliyorsunuz böyledir. Bak şimdi izle. Bak gördün mü? Allah senin belanı versin ya. Şerefsiz ya, yemin ederim. Bak şimdi bak, bomba atmadan kaçtı, gördün mü? Sen büyük şerefsizsin. İnanamıyorum vallahi ya. Bu kadar şerefsiz olduğuna inanamıyorum şu an rakibimin ya. Bekle. Bizim çocuk bu arada kayboldu tabii. Ben bunu yakın mesafede alırım dostlar. Bunlar yakın mesafede bot oluyorlar. Çok yakın şu anda. Yukarıda bir araba sesi var. Umarım bizim çocuktur ya da inşallah kulağım sağır olmuştur. Şu kapıyı kırıp biraz onu tilt edeceğim. Bir dakika. Kendini yaktı gerizekalı. Sola geçiyor. Tam önüne. Bir dakika. Soldan alıyorum sesi. Gel. Yat lan aşağı. Yat lan aşağı. Allah'ın botu seni. Al bakayım sana şöyle. Oh oh oh. <laughs> Ulan sen tava azmak neymiş he?
Join me.
Tava atarsın he.
Make this more.
Al sana tava. Nike bak, nike nike nikine tükürdüm. Bot vurarak video çekiyoruz ya. Bak yine başladım, bot vurarak video çekiyoruz. Skopum olmadığı için barrel'ı geri alacağım. Bu arada barrel'ın şu gücüne de bugün düştüm, aşık oldum diyebilirim. Oğlum öleceğim lan alana. Dur bir dakika. Abi dur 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 dur.
Dur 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 dur. Lan öleceğim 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 öleceğim. Öleceğim.
Ya binsene.
Öleceğim öleceğim. Bas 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 bas. Ölüyorum ölüyorum. Lan öldüm. Oo.
Ben bitti demeden bitmez.
Abim ne olursa olsun kimseye dokunmuyorsun, tamam mı? Gel yanıma ama ne olursa olsun kimseye dokunmuyorsun.
Dokunmuyorum, dokunmuyorum.
Tamam. Hilecinin içinden geçtiğimize göre dostlar rahat rahat oynayabiliriz. Sık. Orada biri var. Bir dakika. Dur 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 dur. Türk kardeşimizi tavalayan hileci topun içinden geçtiğimize göre dünyalar benim şu anda, hiç sıkıntı yok. Orada var. Lan oğlum. Bir tane gitti. Onun kafasındaki ne öyle dostlar? Bir dakika bir dakika. Tamam, çok güzel, tertemiz tertemiz tertemiz.
Oğlum adamda Türk iş kolu var ya. Kim ne yapabilir ki?
Aa. Tamam, yılanı da aradan çıkarttık. Çok güzel. Aşağıda bir tane sıkan var. Ona da hemen bir bakalım şöyle bir. Buradan bir yerlerden sıkıyor ama nereden sıkıyor bilmiyorum. Abi orada bot taklidi yapıyor birisi ya. Şey diyeyim, burada arkadan yeme şansımız çok yüksek, biz gidelim. Deminki konumum gayet gayet güzeldi benim. İleride bayağı bir fight dönüyor bu arada. Dur dur dur. Oy, kıyamet kopuyor. Vallahi. Buradan da bir ses geldi. Şurada kıyamet kopuyor. Gördüm, adam kayada. Bir dakika. Lan bu da mı zıplıyor? <laughs> Bir dakika, oradakiler zıplıyor. Bizim diğer çocuk nerede? Abi esrarengiz olaylar nokta. Lan oğlum. İki kişi de buradan geliyor. Ne oluyor? Lan bu ne? <laughs> Abi ne oluyor lan? İleriden iki kişi daha geliyor zıplayarak.
Bekle onları getireyim ben. Can güvenliği. Önce can güvenliği. Bakır.
Abim ne yapıyorsunuz? Lan oğlum can kurban size ya. Oğlum.
Selamünaleyküm.
Çocuklar yatın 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 yatın. Önüme bir smoke atıp sağdan doğru açılacağım dostlar. Bir dakika, sol da var bu arada. Bu ne lan? Lan ben bu sizi buraya mı attım? Yo. Ha, bizimkiler atmış. Ulan var ya. Şöyle sağlı sağlı açılalım dostlar. Önümüze çıkacak büyük ihtimalle. Dur dur dur. Ortalık karıştı vaziyet. Çok güzel arkaladım. Bir dakika bir dakika bir dakika. Dur dur dur. Ağzına çaktım. Son anda. O ne? Yılan var. Ay bu bizdendi. Bu bizdendi. Bu bizden. Ağzına tüküreyim. Allah kahretsin ya. Burada çok fazla kayıp verdik ama herkes öldürür sevdiğini yemin ederim. Keser için yakıyoruz. Onlar da önleri. Solumda. Bunlar hayatta kalan Türklere. Değil mi? Umarım. Dur bakayım. Evet evet. Tamam onu... O zaman önüm bir. Tamam dur bir dakika bir dakika. Ben onu bulup geliyorum. Duydum adamı. Duydum duydum duydum. Burada bir yerde.
Ağzına çarptım yılanı seni. Tamam. Vallahi dostlar çok kayıp verdik ama. Lan oğlum çok kayıp verdik be.
Oo.
Sizin sesiniz bana az geliyor da benle ilgili bir sorun mu diye bakıyorum.
Abi video mu çektin?
Evet tabii ki de. <laughs> Hem de hileciyi vurduk.
Oo güzel.
<laughs> Ramazan, evet diyelim sizin isim ne?
Benim Serhat.
Abi.
Ramazan ve Serhat, memnun oldum. Çok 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 teşekkür ederim her şey için. Vallahi dostlar bomba bende yok.
Vallahi yok.
Sizde de yok. Vursam ayıp olur mu size? Kızar mısınız?
Abim tara gitsin.
Abi.
Kızmazsınız değil mi bana?
Yok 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 yok. Hiç sıkıntı yok.
Tamam.
Yok abi, yok yok.
<laughs> Vallahi canımsınız. Çok özür dileyerek vuruyorum dostlar. Çünkü bombamız yok. Buradan tekrardan eyvallah canımsınız.
Hiç sıkıntı yok abi. Eyvallah.
Buradan tekrardan selam olsun abi. Canımsınız.
Abi adamsın.
Abi.
Allah.
Vallahi dostlar 10 numara 5 yıldız bir şekilde sonlandırdık diye düşünüyorum. Yanlışlıkla vurmuş olduğum Kara Keser kardeşime ve videoda silah bombamız olmadığı için silahla vurduğum kardeşlerime buradan tekrardan selam olsun. Tavalanan kardeşimizin adı da Berat'tı sanırım. Ona da selam olsun. Kanını yerde bırakmadık kardeşim. Olur böyle vakalar, kara vural yakalar diyerek videoyu sonlandırmak istiyorum. Buraya kadar izleyen herkese kocaman canı gönülden teşekkür ederim. Yarın tekrardan görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. Bay bay.